Lem'alar. Türkçe Risale-i Nur'un yirmi ikinci sözü ile aynı mealdedir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu haliku kulli şeyin ve huve ala kulli şeyin vekil. Lehu meqalidus semavati vel ard. Fesubhanellezî biyedihi melekûtu kulli şey. Ve in min şeyin illa indena hazâinuh. Mâ min dâbbetin illâ huve âhidun binâsiyetihâ. Ey daire-i esbaptan zuhur eden işleri, hadiseleri esbaba isnat eden gafil, cahil! Mal sahibi zannettiğin esbab, mal sahibi değillerdir. Asıl mal sahibi, onların arkasında iş gören kudret-i ezeliyedir. Onlar ancak o kudretten gelen hakiki tesirleri ilan ve neşretmekle muvazzaftırlar. Demek daire-i esbab, hükümetin kalem dairesi hükmündedir ki, yukarıdan gelen emirlerin tebligatı o daireden yapılıyor. Çünkü izzet ve azamet perdeyi iktiza eder. Tevhid ve celal dahi şirketi reddeder, tesiri esbaba vermiyor. Evet, Sultan-ı Ezeli'nin memurları vardır ama icraatçıları değillerdir ki saltanat ve rububiyetinde ortak olsunlar. Ancak o memurların vazifesi dellallıktır ki kudretin icraatını ilan ediyorlar. Veya o memurlar nazır müşahitlerdir ki gördükleri evamir-i tekviniyeye karşı yaptıkları itaat ve inkiyat ile istidatlarına göre bir nevi ibadet yapmış olurlar. Demek esbab ancak ve ancak kudretin izzetini, rububiyetin haşmetini izhar için vaz edilmiş bir takım vasıtalardır. Yoksa kudretin acz ve ihtiyacı için muavenet eden yardımcı değillerdir. Beşer sultanlarının memurları ise sultanların ihtiyaç ve aczlerini def için tayinlerine zaruret hasıl olan yardımcı ve ortaklarıdır. Binaenaleyh Allah'ın memurları ile insanın memurları arasında münasebet yoktur. Yalnız gafil ve cahil olanlar hadiselerde ve vukuattaki hikmetleri, güzellikleri göremediklerinden Cenab-ı Hak'tan şekva ve şikayetlere başlarlar. İşte o şekva ve şikayetlerin hedefini değiştirmek için esbab vazedilmiştir. Çünkü kusur onlardan çıkıyor, onların kabiliyetsizliğinden ileri geliyor. Bu sırra bir misal-i latif suretinde bir temsil-i manevi rivayet ediliyor ki, Hazreti Azrail aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a demiş ki: Kabz-ı ervah vazifesinde senin ibadın benden şekva edecekler, benden küsecekler. Cenab-ı Hak lisan-ı hikmetle ona demiş ki: Senin ile ibadımın ortasında musibetler, hastalıklar perdesini bırakacağım, ta şekvaları onlara gidip sana küsmesinler.
Evet, nasıl ki hastalıklar perdedir, ecelde tevehhüm olunan fenalıklara mercidirler ve kabz-ı ervahta hakiki olarak hikmet ve güzellik Hazreti Azrail aleyhisselam'ın vazifesine mütealliktir. Öyle de Hazreti Azrail aleyhisselam da bir perdedir. Kabz-ı ervahta zahiren merhametsiz görünen ve rahmetin kemaline münasip düşmeyen bazı halata merci olmak için o memuriyete bir nazır ve kudret-i ilahiyeye bir perdedir. Evet, izzet ve azamet ister ki esbab perdedar desti kudret ola aklın nazarında, tevhid ve celal ister ki esbab ellerini çeksinler tesir-i hakikiden. Tenbih. Arkadaş, tevhid iki çeşit olur. Birisi amiyane tevhiddir ki Allah'ın şeriki yok ve bu kainat onun mülküdür der. Bu kısım tevhid sahiplerinin fikirce gaflet ve dalalete düşmeleri korkusu vardır. İkincisi hakiki tevhiddir ki Allah birdir, mülk o'nundur, vücut o'nundur, her şey o'nundur der, la yetezelzel bir itikada sahiptirler. Bu kısım tevhid sahipleri her şeyin üstünde Cenab-ı Hakk'ın sikkesini görür ve her şeyin cephesinde bulunan mührünü, damgasını okur ve bu sayede huzuri bir tevhid melekesi maliki olurlar ki dalalet ve evhamın taarruzundan kurtulurlar. Kur'an-ı Hakîm'den istifade ettiğimiz ikinci kısım tevhidin birkaç mertebelerini birkaç lem'a zımnında izah edeceğiz. Birinci lema. Bakınız, her bir masnuun yüzünde öyle bir sikke vardır ki, ancak her şeyi halk eden Halık'a mahsustur. Ve her bir mahlukun cephesinde öyle bir hatem vurulmuştur ki, her şeyi yapan saniden maada kimsede o hatem bulunmaz. Ve kudretin neşrettiği mektuplarından her bir mektubun ahirinde taklidi kabil olamayan öyle bir turra vardır ki ancak sultanı ezel ve ebede hastır. O gibi sikkelerden yalnız hayat üzerinde parlayan sikke-i icaza bakınız ki hayat ile bir şeyden pek çok şeyler husule gelir, icat edilir. Ve pek çok şeyler dahi bir şeyi vahide emri Rabbani ile inkılap ederler. Mesela su bir şeyi vahid iken pek çok uzuvlara, cihazlara Allah'ın izniyle menşe olur, icat edilirler. Ve mideye giren pek çok muhtelif yemekler ve meyvelerden Halık-ı Teâlâ tek bir cismi icat eder, tek bir cisim husule getirir. İşte kalp, akıl, şuur sahibi olan bir adam bu ciheti düşünürse anlar ki bir şeyden çok şeyleri icat edip çıkartmak ve çok şeyleri bir şeye tahvil etmek ancak her şeyi halk eden ve her şeyi yapan saniye mahsus bir sikkedir.
İkinci lema, sayısız hatemlerden canlı mahlukata vaz edilen hayat hatemine bakınız. Evet, canlı bir mahluk, camiyeti itibariyle kainata küçük bir misaldir. Şecere-i aleme güzel ve tatlı bir meyvedir. Kevn ve vücuda bir nüvedir ki, Cenab-ı Hak o nüvede pek çok alemlerin örneklerini derc etmiştir. Sanki o zihayat gayet hakimane muayyen nizamlar ile bütün vücutlardan sağılmış bir katre veya bir noktadır. Bu itibarla bir zihayatı halk etmek, bütün kainatı yedi tasarrufuna alan Cenab-ı Hak'tan mada hiçbir şeye isnat edilemez. Evet, aklı bozulmayan bir şahıs, teemmülü neticesinde anlar ki, mesela bal arısını pek çok şeylere fihriste yapan ve kitab-ı kainatın ekser mesailini insanın mahiyetinde yazan ve incir nüvesinde incir ağacının programını derc eden ve insanın kalbini binlerce alemlere örnek ve pencere yapan ve beşerin kuvve-i hafızasında tarih hayatını taallukatı ile beraber yazan ancak ve ancak her şeyi yaratan Halik olabilir. Ve böyle bir tasarruf yalnız ve yalnız Rabbul Âlemîne mahsus bir hatemdir. Üçüncü lema, Cenab-ı Hakk'ın canlı mahlukata bastığı hayat hateminin gayrimütenahi nakış ve keyfiyetlerinden bir numuneyi göstereceğiz. Şöyle ki, nasıl ki suyun katrelerinden, şişenin parçalarından tut, seyyar yıldızlara kadar şeffaf veya şeffaf gibi her şeyde şemsin cilvelerinden şemse mahsus bir turra, bir cilve bulunur. Kezalik şems-i ezeliğinin de bütün canlı mahlukatta ihya ve nefhi hayat cihetiyle bir tecelli ehadiyeti vardır ki bütün esbab iktidar ve ihtiyar sahibi oldukları farz edilse dahi o sikkenin ne mislini ve ne taklidini ne münferiden ve ne müçtemiyan yapmaktan acizdirler. Buna binaen şeffaf şeylerde görünen o timsaller şemsin timsali olup şemsten o şeffaf şeylere inikas etmiş olduklarına hükmedilmediği takdirde o sayısız katrelerde ve zerrelerde her birisinde hakiki bir şemsin maddesiyle mevcut bulunduğuna hükmetmek lazım gelir. Kezalik şems-i ezeliğinin şualar menzilesinde olan tecelli esmasının noktayı merkeziyesi olan hayat şems-i ezeliye isnat edilmediği takdirde bir sineğe, bir çiçeğe varıncaya kadar her bir zihayatta nihayetsiz bir kudret, muhit bir ilim, mutlak bir irade gibi vacibül vücuttan maada hiçbir şeyde vücudu mümkün olmayan sair sıfatların mevcut olmasına cahilane, ahmakane, gülünç bir batıl hüküm lazım gelir ve aynı zamanda şu batıl hüküm ile her bir zerreye ve her bir sebebe bir uluhiyet-i mutlakayı isnat etmekle sayısız şerikleri ispat etmek mecburiyeti hasıl olur.
Mahaza, tohum olacak bir habbe veya bir çekirdekteki garip, acip, muntazam vaziyete bakınız ki, o habbe tohumu olacak cismin bütün eczasıyla münasebettar olduğu gibi nev'iyle yani ebnai cinsiyle de ve bütün mevcudat ile de münasebetleri vardır ve onlara karşı o münasebetleri nispetinde vazifeleri vardır. Eğer o tohumcuk habbenin kadîr-i mutlaktan nispeti kesilip kendi nefsine isnat edilirse, yani kendi kendine olmuştur denilirse, her bir tohumda her şeyi görecek bir gözün ve her şeye muhit bir ilmin bulunmasını itikad etmek lazım gelir. Bu ise sabık temsilde her bir şeffaf zerrede hakiki bir şemsin vücudunu iddia etmek gibi gülünç bir hamakattır. Dördüncü lem'a. Bir kitap el yazısıyla yazılırsa yalnız bir adama ve bir kaleme ihtiyaç vardır. Fakat matbaada basılırsa kalem işini gören pek çok demir kalemler lazımdır. Ve o demir harfleri yapmak için ustalar ve alat ve edevat ve mürettipler gibi çok şeylere ihtiyaç olur. Kezalik şu kitab-ı kainatta yazılı satırlar, kelimeler ve harflerin bir vahid-i ahadin kalemi kudretiyle yazılmış olduğu cihete hükmeden adam pek rahat ve kolay ve makul bir yola sülûk etmiş olur. Fakat o yazıları, o harfleri tabiata ve esbaba isnat eden herifler, imtina ve muhalin en suubetli ve çıkmaz bir yoluna zehab etmiş olurlar. Çünkü bu yola zehab edenler için tek bir zihayatın tab ve bastırılması için ekser kainatın tabına lazım olan teçhizat lazımdır. Bu ise vehmin kabul edemediği bir hurafedir. Ve keza toprağın, suyun, havanın her bir cüz'ünde nebatat adedince manevi gizli matbaalar lazımdır ki mahiyetleri ve cihazları mütehalif sayısız meyve ve çiçeklerin teşkilatını yapabilsinler. Veyahut o nebatatı o kadar zinet ve intizamlarıyla beraber yeşillendirmek için o üç unsurun her bir cüz'ünde bütün ağaçların, meyvelerin ve çiçeklerin hassalarını, cihazlarını ve mizanlarını bilip yapabilecek bir kudret, bir ilim lazımdır. Çünkü bu üç unsurun her bir cüz'ü, her bir nebatın teşkiline medar ve menşe olabilir. Evet, bir saksıdaki toprak, cihazları ve şekilleri vesair sıfatları muhalif olan herhangi bir nebatın tohumunu yeşillendirmeye kabiliyeti vardır. Binaenaleyh, ikinci yola zehab edenlerce o küçük saksı içerisinde sayısız gizli makine ve fabrikaların vücudu lazım gelir ki, hurafeciler dahi bundan utanıyorlar. Beşinci lem'a, bir kitapta yazılı bir harf, yalnız bir cihetle kendisini gösterir ve kendisine delalet eder. Fakat o harf, katibine çok cihetlerle delalet eder ve nakkaşını tarif eder.
Kezalik, kitab-ı kainatta mücessem olarak yazılan her bir kelime kendi miktarınca kendini gösterirse de pek çok cihetlerden münferiden ve müçtemian sanini gösterir, esmasını izhar eder ve kendi evsafıyla, eşkaliyle, nakışlarıyla adeta sanini medh için yazılmış bir kasidedir. Buna binaen meşhur Hebenneka gibi ahmaklaşan bir adam dahi Sani Zülcelal'in inkârına gitmemek gerektir. Altıncı lem'a. Cenab-ı Hak bütün cüz ve cüz'ilerde sikke-i mahsusasını ve bütün kül ve küllilerde has hatemini vaz ettiği gibi aktar-ı semavat ve arzı hatem-i vahidiyetle ve mecmu kainatı sikke-i ehadiyetle mühürlemiştir. Mezkür sikke ve hatemlerden mesela fenzur ila âthâri rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha inne zâlike lemuhyil mevtâ ve huve alâ kulli şeyin kadîr ayetinin işaret ettiği ihya ve nefhi ruh keyfiyetindeki hatem-i ilahiye bakınız ki pek çok garip garip haşirleri, acip acip neşirleri göresiniz. Evet, bilhassa arzın ihyasında her sene üç yüz binden fazla sahayı vücuda getirilen mahlukatın nevilerinde haşir ve neşirler vardır. Lakin bilinmez bir hikmete binaen şu haşir ve neşirlerin ekserisinde iade edilen emsal aralarındaki misliyet o kadar ayniyete kariptir ki hemen hemen dirilen evvelkinin ne aynı ve ne gayrıdır denilebilir. Her neyse misliyet ayniyet mevzu bahis değildir. Her nasıl olursa olsun o haşir neşirler beşerin suhulet-i haşrine delalet ettikleri gibi beşerin haşrine birer misal ve birer örnek olabilirler. İşte birbirine muhalif nihayet derecede karışık olan o enva-ı kesireyi kemal-i imtiyaz ile ihya etmek ve hatasız, haltsız, galatsız olarak mümtazane iade etmek nihayetsiz bir kudrete ve muhit bir ilme sahip olan Zat-ı Zülcelal'in hatemi has ve sikke-i mahsusasıdır. Ve keza sath-ı arz sayfasında kusursuz, noksansız, sehivsiz, kemal-i intizamla üç yüz binden fazla risaleleri yazmak öyle bir zatın sikke-i mahsusasıdır ki her şeyin iç yüzü, her şeyin kilidi onun elindedir ve hiçbir şey onun teveccühünü başkasından çevirip kendisine hasredemez. Hülasa sath-ı arzda altı ay zarfında beşerin haşrini temsil eden o sayısız haşir ve neşirlerde görünen rububiyetin o tasarrufu aziminde pek yüksek, büyük ve ince nakışlı bir hatemi vardır. Mahlukatın icadında görünen şu intizamlar, suhuletler, süratler, imtiyazlar hep o hatemin parıltısından meydana geliyorlar. Evet, her bahar mevsiminde pek hakimane, basirane, kerimane faaliyetler başlar ve harikulade sanatlar yapılır ve bütün bu ameliyat kemâl-i süratle, suhuletle muntazaman cereyan etmekte olduğu görünür.
İşte bu harikulade faaliyetler öyle bir zatın hatemidir ki hiçbir mekanda olmadığı halde her mekanda ilim ve kudretiyle hazır ve nazırdır. Yedinci lem'a. Bakınız, aktar semavat ve arz sayfeleri üstünde hatem-i ehadiyet göründüğü gibi kainatın heyet-i mecmuasının büyük sayfası üzerinde de pek vazıh bir surette hatem-i tevhid görünmektedir. Evet, bu alem pek muhteşem bir saray veya muntazam bir fabrika veya mükemmel bir şehirdir. Bu fabrikayı kainatın eczası, efradı ve envaı, alat ve edevatı arasında hakimane bir muarefe ve tanışmak ve dostane bir mükaleme ve konuşmak ve pek kerimane bir muavenet ve yardımlaşmak vardır ki, kemali süratle pek uzun mesafelerden birbirinin savtını işitir ve ihtiyacını görür gibi derhal imdadına yetişir, ihtiyacını def eder. Evet, semadaki ecram ve yıldızların birbirine ve arza verdikleri ziya, hararet, bilhassa arza yaptıkları sair yardımlarını görüyorsunuz. Ve keza bulut ile arz arasında cereyan eden su alışverişine bakınız ki, arz suyu buhar şeklinde buluta veriyor, bulut da kendi fabrikalarında lazım gelen ameliyatı yaptıktan sonra buz, kar, yağmur şeklinde iade ediyor. Sanki o camit cirimler lisan halleriyle telsiz telgraf gibi birbiriyle konuşur ve yek diğerine arzı ihtiyaç ediyorlar. Bilhassa bütün o ecram adeta el ele vermiş gibi kemali ciddiyetle zevil hayata lazım olan şeyleri tedarik etmek hizmetinde sahi ediyorlar ve bir müdebbirin emrine bağlı olup bir gayeye teveccüh ediyorlar. Evet, şu teavün kanununa ittibaen şems, kamer, gece ve gündüz, yaz ve kış taraflarından yapılan yardımlar sayesinde şu hayvanların erzakını yetiştiren nebatat izni ilahiyle meydana gelir. Hayvanat da emri Rabbani ile beşerin ihtiyacatını yerine getirir, bal arısı ile ipek böceğinin insanlara yaptıkları yardımlar bu davayı ispat eder. Evet, bu gibi eşya-i camidenin yek diğerine yaptıkları şu yardımlar pek aşikar bir delildir ki onlar kerim bir müdebbirin hademesi ve amelesi olup onun emriyle, izniyle iş görürler. Sekizinci lema. Gıda olarak mahlukata, bilhassa hayvanata taksim edilen rızıklara dikkat lazımdır ki bu rızık vakti muayyeninde yetişir, vakti ihtiyaçta sevk edilir ve derece-i ihtiyaç nispetinde yapılan sevkiyatta büyük bir intizam vardır. İşte bu umumi rızık hakkında görünen geniş ve muntazam rahmet ve inayetler ancak her şeyin mürebbisi ve her şeyin müdebbiri ve her şey yedi teshirinde bulunan bir zatın hatem-i hası olabilir.
Dokuzuncu lema. Bakınız, alemi arz ve bütün cüz'iyat üstünde hatem-i ehadiyet bulunduğu gibi, dağınık neviler ve muhit unsurlar üstünde de aynen o hatem-i ehadiyet bulunur. Evet, bir tarlaya tohum ekilmesinden anlaşılıyor ki, o tarla tohum sahibinin mülküdür ve o tohum da o tarla sahibinin malıdır. Yani o buna, bu da ona şehadet ediyorlar. Kezalik, kainattaki masnuat tohum gibidir. Alem ve anasır da tarla gibidir. Her iki tarafın lisan halleriyle ettikleri şehadete göre masnuat ile alemi anasır, yani tohum ile tarla ve muhit ile muhat hep bir sani vahidin yedi tasarrufundadır. Demek etna bir mahluka yapılan tasarruf-u hakiki ve zayıf bir mevcuda edilen tevcih-i rububiyet, alem ve anasır kabzayı tasarrufunda bulunan zata mahsus olduğu gibi, herhangi bir unsurun da tedvir ve tedbiri, bütün hayvanat ve nebatatı kabzayı rububiyetinde tutup terbiye eden aynen o zata mahsustur. İşte hatem-i tevhid dediğimiz budur. Eğer bir şeye temellük etmeye niyetin varsa, meydana çık, kendini tecrübe et, bak ne söylüyorlar. En cüz'i bir fert, ancak nev'imi yaratan beni yaratabilir diyor. Çünkü efrat arasında misliyet vardır ve arzın her tarafında dağınık bir surette bulunan en küçük bir nev, beni yaratabilen ancak arzı yaratandır söylüyor. Arza bak ne söylüyor? Sema ile aralarında alışverişi bulunduğu için beni halk edebilen ancak mecmu kainatı halk eden zattır diyor. Çünkü aralarında tesanüt vardır. Onuncu lem'a. Arkadaş, hayat ve ihya ve zevil hayat ile her bir cüz ve cüz'iye ve her bir kül ve külliye ve kainatın heyeti mecmuasına darb edilen tevhid hatemlerinden bir kısım misalleri mezkür beyanattan anlaşıldı. Şimdi dinle. Enva ve külliyat üstüne vaz edilen vahdaniyet sikkelerinden bir taneyi zikredeceğiz. Şöyle ki: tek bir semere ile semeredar şecerenin yaratılışlarındaki suubet ve suhulet birdir. Çünkü ikisi de bir merkeze bakar, bir kanuna bağlıdır, terbiye ve keyfiyetleri birdir. Malumdur ki merkezin ittihadı, kanunun vahdeti, terbiyenin vahdaniyeti sayesinde külfet, meşakkat, masraf azalır ve öyle bir kolaylık hasıl olur ki pek çok semereleri olan bir ağaç yedi vahide tek bir semerenin yapılışı da eyadi-i kesireye tevdi edildiği zaman her iki tarafın yapılışları suhuletçe bir olur ve aralarında yaratılışça fark yoktur. Çok adamlar tarafından yapılan bir semerenin terbiyesi için lazım olan cihazat ve alatu edevat vesaire bir adam tarafından yapılan semeredar şecerenin terbiye ve yapılması için de aynen o kadar malzeme lazımdır. Yalnız keyfiyetçe fark olabilir. Mesela Bir ordu askere yapılan elbise tedariki için ne kadar alat, edevat ve makine lazımdır? Bir neferin elbisesi için de o kadar alat-ı edevat lazımdır. Ve keza bir kitabın bin nüshası ile bir nüshasının ücreti matbaaca birdir. Bazen de tek bir nüshanın tabı daha fazla bir ücrete tabi tutulur. Buna kıyasen bir matbaayı bırakıp çok matbaalara başvurulursa birkaç kat fazla ücretlerin verilmesi lazım gelir. Evet, kesret vahdete isnad edilmediği takdirde vahdeti kesrete isnat etmek mecburiyeti hasıl olur. Demek dağınık bir nev'in icadındaki suhulet-i harika vahdet ve tevhid sırrına bağlıdır. on birinci Lem'a. Arkadaş, bir nev'in efradı arasındaki tevafuk ve bir cinsin envaı arasında azay esasiyede bulunan müşabehet, sikkenin ittihadına, kalemin vahdetine delalet ettiklerinden anlaşılıyor ki, bütün mütevafık ve müteşabihler, yani birbirine benzeyen çokluk, bir zat-ı vahidin eseri sanatıdır. Kezalik, inşa ve icatlarda görünen şu suhulet-i mutlaka, bütün mevcudatın bir sani vahidin eseri olduğunu vücub derecesinde istilzam ediyor. Aksi halde suubet, güçlük öyle bir derece-i imtina ve muhaliyete çıkacaktır ki o cins ve nevilerin ademden vücuda çıkmalarına bir set çekilmiş olur. Binaenaleyh Cenab-ı Hakk'ın zatında şeriki olmadığı gibi, çünkü intizam bozulur, alem fesada gider. Fiilinde de şeriki yoktur. Çünkü suubetten, güçlükten dolayı alemin ademden çıkmamasına sebep olur. on ikinci Lema. Arkadaş, hayat Halık'ın ehadiyetine bürhan olduğu gibi mevt de devam ve bekasına bir delildir. Evet, nasıl akan nehirlerin, dalgalanan denizlerin kabarcıkları ve yeryüzünde bulunan sair şeffaflar şemsin ziya ve timsallerini göstermekle şemsin vücuduna şehadet ettikleri gibi o kabarcık gibi şeffaflar ölüp söndükten sonra yerlerine müteselsilen gelip geçen emsalleri yine şemsin ziya ve timsallerini gösterdiklerinden şemsin devam ve bekasına ve bütün o şuaat, celevat ve timsallerin bir şems-i vahidin eseri olduklarına şehadet ediyorlar. İşte o şeffaflar vücutlarıyla şemsin vücuduna ve ademleri ve ölümleriyle de şemsin devam ve bekasına delalet ediyorlar. Kezalik mevcudat vücudiyle vacibül vücudun vücubu vücuduna ve ölüm ve zevaliyle teceddüdi bir teselsül ile yerlerine gelen emsali saniin ezeli ve ebedi vahidiyetine şehadet ediyorlar.
Evet, leyl ve neharın ihtilafı, fusul-i erbaanın tahavvülü ve unsurların tebeddülü hengamlarında meydana çıkan şu güzel mevcudat ve bu latif masnuatta devamla cereyan eden mübadele ve devrü teslim muamelesi kat'î bir şehadetle sermedi, âli, daimut tecelli bir sahibi cemalin vücuduna ve bekasına ve vahdetine şehadet eden kat'î bir bürhandır. Ve keza senevi inkılaplarda müsebbebat ile esbabın birlikte ölüm ve zevali ve sonradan ikisinin yine birlikte iadeleri, esbabın da müsebbebat gibi aciz, masnu ve mahluklardan olduğuna delalet ettiği gibi, bu masnuat ve mevcudatın bir zat-ı vahidin müteceddit bir sanatı olduğuna da şehadet eder. on üçüncü lema. Arkadaş, zerrelerden tut seyyarelere kadar ve nakışlardan şemslere varıncaya kadar her şey zatında, hakikatında sabit olan acz ve fakrın lisanı haliyle saniin vücubu vücudunu ilan eder. Ve keza acziyle beraber nizam-ı umuminin bozulmaması için hamil bulunduğu acip ve mühim vazifeler cihetiyle saniin vahdetine delalet eder. Binaenaleyh saniin vacip ve vahid olduğuna her şeyde iki şahit olduğu gibi Halık'ın ehad ve samet olduğuna da her bir zihayatta iki ayet vardır. İhtar. Kainatın eczasından her bir cüz'ün elli beş lisanla vahid-i ahad ve vacibül vücudu ilan etmekte olduğunu Kur'an'ın feyzinden fehmedip icmalen Katre namındaki eserimde beyan etmişimdir. Arzu eden oraya müracaat etsin. on dördüncü lem'a. Arkadaş, mevcudat Cenab-ı Hakk'ın vücubu vücut ve vahdetine şehadet ettiği gibi celali, cemali, kemali olan cemi sıfatına da delalet etmekle Halık'ın zatında naks ve kusur olmadığını ve şuunatında, sıfatında ve esmasında ve ef'alinde de naks ve kusur bulunmadığını ilan ediyor. Zira eserin kemali bil müşahede fiilin kemaline, fiilin kemali bil bedahe ismin kemaline, ismin kemali biz zarure sıfatın kemaline, sıfatın kemali hadsi yakinle şuunatın kemaline delalet eder. Şe'nin kemali ise hakkal yakin bir suretle zatın kemalini gösterir. Binaenaleyh bir kasrın ve bir sarayın nukuş ve tezyinatındaki mükemmeliyet, sani ve mühendisin yaptıkları o nakışlar üstünde ve tezyinat altında görünen ef'alin mükemmeliyetine delalet eder. Ef'alin mükemmeliyeti dahi o saniin taktığı isim ve lakapların mükemmeliyetini gösterir. Esmanın mükemmeliyeti sıfatın mükemmeliyetine delalet eder. Sıfatın mükemmeliyeti şuunatın mükemmeliyetini tasrih eder. Şuunatın mükemmeliyeti dahi o nakkaşın mükemmeliyeti zatına delalet eder.
Kezalik kainatta görünen asarın kemali hadsi bir müşahede ile ef'alin mükemmeliyetine, ef'alin kemali de failin kemali esmasına, esmanın kemali sıfatın kemaline, sıfatın kemali şuunat-ı zatiyenin kemaline, şuunatın kemali Zat-ı Zülcelal'in kemaline delalet eder.